İlginç bir olay. Aile hekimleri beş gün e, iş bırakma eylemi yapıyorlar.
Aile hekimleri neden grev yaptı, neden iş bıraktı? Aile hekiminiz bundan sonra ağrı kesici, antibiyotik ve mide koruyucu ilaçlarınızı yazamayacak. Çünkü yazarsa maaşı kesilecek. Eğer yılda yediden fazla devlet hastanesi ya da eğitim araştırma ya da şehir hastanesine başvurursanız yine maaşı kesilecek. Son altı ayda aile hekiminize uğramazsanız eğer yine maaşı kesilecek. Ve siz eğer aile hekiminize düşük puan verirseniz yine maaş kesilecek. Hangi öğretmenin öğrencisi özel ders aldığı için maaşı kesiliyor? Ya da hangi imamın cemaati camiye gelmedi diye maaşı kesiliyor? Hasta olmayıp aile hekiminize gelmezseniz suç, hasta olup devlet hastanesine giderseniz de suç. Peki söyleyin, hanginiz bu şartlarda çalışmak istersiniz?
İş bırakma eyleminde. Şimdi mide hapı, antibiyotik ve benzeri şeyler yazılmayacak. Bunları yazma diyor. Çok tuhaf ya gerçekten. Bunları yazamazsın. Bunları doktor yazacak diyor. Aile hekimi yazamaz bunları. Aile hekimi ne yazar kardeşim? Hı? Aile hekimi ne yazar? Sağlık raporu için aile hekiminden para, parayla alacaksın artık sağlık raporunu. Hastaneye gitmek istediğinde para vereceksin. Ya bu aile hekimleri daha ne iş yapacak? altı ayda bir, tamam mı? altı ayda bir eğer gelmezsen aile hekiminin işte maaşını düşürecekler. Ya böylelikle ne olacak abi? Sürekli devir daim. Sürekli devir daim. İşte gireceksin internet sitesinden not vereceksin. Kötü not verdiğin zaman aile hekiminin maaşı düşecek. Bir tehdit mekanizması. Hem milleti tehdit etme hem aile hekimini tehdit etme. Ya ben vergi veriyorum. Ben sigorta yatırıyorum. Tamam mı? Her türlü kesintiye maruz kalıyorum. Köle gibi sabah sekiz akşam sekiz çalışıyorum. Diğer vatandaşlar için, herkes için söylüyorum bunu. Tamam mı? Çalışıyorum. Çalıştıktan sonra da hasta oluyorum. Tamam mı? Hasta oluyorum. Ve diyorum ki gideyim de hastanelerde sürünmeyeyim, aile hekiminden antibiyotik yazdırayım. Yasak, antibiyotik yazamazsın. Yazamazsın. Midem rahatsız, üşütmüşüm. Bir mide hapı yazamazsın. Ya Türkiye'nin yüzde doksan beşi mide hapıyla ayakta duruyor arkadaşlar. Türkiye'nin yüzde doksan beşi antibiyotikle ayakta duruyor. Siz kafayı mı yediniz ya? Ha? Siz bizimle taşak mı geçiyorsunuz abi? Antibiyotik olmadan, mide hapı olmadan bu millet yemek yiyemez. Bu millet işe gidemez. Gelsin doktora. Patron müsaade etmiyor, ne olacak? Oradan da kesinti. Yani alt tarafı kıçı kırık bir antibiyotiği yazdırmak için ben hastaneye gideceğim. Hem de giderken para vereceğim. Hem iş yerinden izin alamayacağım. Tamam mı? İzin alamadığım için de iş yerinde maaşım kesilecek. Hem de hastaneye gideceğim. Gittiğim için para vereceğim. Aile hekimine uğramadım zaten antibiyotik yok, vermiyor. Ben direkt hastaneye gittim. Tak geçirdiler. Niye aile hekimine gitmedim? Direkt hastaneye gittim diye aile hekiminin de maaşını düşürdüler. Ya kardeşim ya gerçekten akıllara zarar ya. Akıllara zarar ya. Bir yerini düzeltip bir yerini batırmaktan başka bir şey değil. Suriyelinin, Afganlının istediği ilacı rahat bir şekilde alabildiği bir sistemin içerisinde Türk olmaksa suç, Kürt olmaksa suç, aynı kimliği taşımaksa alın kardeşim, istemiyoruz ya. Al vallahi al ya. Al vatandaşlığını da al kimliğini de. Ver bana Suriyeli kimliğini, ver bana Afgan kimliğini. Ver bana rahat edeyim ya. Allah Allah. Vergi, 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 vergi. Geçir vergiyi. Ya yeter lan. Yeter artık ya. Bu nasıl bir Allahsızlıktır ya? Ben grip oldum. Ne oldu? Gidemiyorum aile hekimine. Ne yapacağım? Gideceğim antibiyotiği eczaneden parayla alacağım. Kim bilir kimin cebine girecek biliyor musun? Millet doktora gitmeyecek, gidemeyecek. Allah belanızı versin diyecek. Antibiyotiği alacak orada. Orada da farklı bir çark dönecek. Eczacılar arasında farklı bir çark. Antibiyotiği tek tek satmaya başlayacaklar. Kesin. Oradan da parayı götürecekler. Hem eczacısı götürecek kötü niyetli olanı, hem de o antibiyotiği satanı. Bak bakayım piyasada iki tane antibiyotik firması varsa, iki tane mide hapı firması varsa on taneye çıkacak şimdi, göreceksiniz. on taneye çıkacak. Ne olacak? Millet doktora gitmesin, direkt antibiyotiği gitsin alsın diye. Tamam mı? Birilerinin cebine bu para girsin diye. Başka da bir şey ben bilmiyorum kardeşim. Bunun mantığı yok. O zaman niye aile hekimi var? Madem ben doktora gitmek zorundayım. Madem bu aile hekimi bana antibiyotik yazmıyor. Mide hapı yazmıyor. E, ben niye e, sağlık raporu almak istediğimde de parayla veriyor? Sizin bir hükmünüz yok ki kardeşim. Kaldır o zaman aile hekimliğini. Kaldır. Amacın kaldırmaksa böyle yaparak kaldırma. Böyle yaparak bize zulmetme. Kaldır o zaman. Direkt aile hekimlerini kaldır. Direkt hastaneye gidelim.